Arkadaşlar tekrar merhabalar. Ee, geçen videomuzda enerji denkleminin çıkarmaya çalışmıştık. üç boyutlu olarak enerji denklemini en son gösterdiğim hale getirmiştik. Şimdi e, bu videomuzda tekrar enerji denkleminin e, çıkarılışına devam ediyoruz. Farklı modlarda ve farklı e, parametreleri işin içine katarak enerji denklemiyle biraz daha tabiri caizse uğraşacağız arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz üzere ısı geçişi üç yolla oluyor. Bunlardan bir tanesi iletim, bir tanesi taşınım yani kondüksiyon, konveksiyon ve diğeri ışınım yani radyasyon olmak üzere üç yolla gerçekleşiyordu. Genellikle ısı transferinde hem iletim hem de taşınımı bir arada görebiliyoruz. Mesela şu denklemimiz için yazacak olursak Q X yönünde hem Q iletim, iletim bunu I ile göstereceğim ilerleyen zamanda, Q diğerini T ile göstereceğiz. Taşınım şeklinde olabiliyor. Yani Y yönünde de Q Y, Q iletim artı Q taşınım şeklinde, Z yönünde de arkadaşlar yine Q iletim artı taşınım. Buna biz aslında conjugate ısı transfer de diyoruz. Yani taşınımla iletim bir arada. Bunları biraz daha açık yazacak olursak denklemlerini kullanarak arkadaşlar <clears throat> Q X Rho C P U e, T şeklinde eksi K Fourier denklemimiz D T bölü D X. Yani bu taraf e, taşınım, diğer taraf iletim olacak şekilde. Q Y eşittir Rho C P V T eksi K D T bölü D Y. Benzer şey, pardon, e, benzer şekilde Q Z eşittir Rho C P W T K D T bölü D Z. Bildiğiniz üzere hatırlayalım arkadaşlar. U hızı, V hızı ve W hızı olmak üzere hızında üç bileşeni vardı. Burada dikkat ederseniz arkadaşlar U, V, W bir de sıcaklık, bunlar değişken arkadaşlar. Sabitlerimiz ne? Akışkanın durumuna göre tabi yoğunluk ve sabit basınçtaki özgül ısı değişebiliyor arkadaşlar. Şimdi bu denklemlerde E, verdiğimiz şu bağıntıların arkadaşlar, bu bağıntıların e, değişkenlerine göre türevlerini alıp yazarsak, yani D dq bölü dx bölü dx eşittir rho C P U dt bölü dx artı rho C P T du bölü dx şeklinde, eksi bu sefer burası ikinci derece olacak. D kare T bölü dx kare, tabi de başında ısı iletim katsayısı olan K var. Aynı işlemi Y için yapalım arkadaşlar. D Q bölü D Y rho C P V D T bölü D Y artı rho C P T D V bölü D Y eksi K D kare T bölü D Y kare şeklinde olur. Z için yap, yazarsam arkadaşlar D Q Z bölü D Z eşittir rho C P V. Diğer videomuzda da söylediğimiz gibi bir tane için yazarsanız diğerlerinde sadece kolayca değişken değiştirip yazabiliyorsunuz. Eksi K D kare T bölü D Z kare şeklinde ifade edebiliyoruz arkadaşlar. Evet, e, burada bu denklemlerimizi getirip şu ana denklemde geçen videomuzun sonunda çıkarttığımız ana denklemde e, yerine yazarsak arkadaşlar, yani şu denklemleri e, burada yerine yazarsak e, ne elde edeceğiz ona bir bakalım arkadaşlar. Da dördüncü e, bu notları dediğim gibi e, w w w nokta hakan f öztop nokta com internet e, sistemde e, ders notları ya da blog kısmına atıyor olacağım bugünlerde. Takip ederseniz sevinirim. Rho C P D T bölü T. Burada biliyorsunuz zaman terimi vardı. Eşittir. Eksi Rho C P U D T bölü D X artı V D T bölü D Y artı W D T bölü D Z şeklinde. Devam edersek iletim tarafı içinde D kare T bölü D X kare artı D kare T bölü D Y kare artı D kare T bölü D Z kare eksi Rho C P T D U bölü D X artı D V bölü D Y artı D W bölü D Z şeklinde ifade edilebilir. Şimdi dedik ki arkadaşlar burada bir sabit terim yoğunluğumuz var. Bir de sabit basınçtaki özgül ısı var ve bunlar sabit kabul ediliyor. Eğer sıkıştırılamaz akışkan kullanıyorsak, sıkıştırılamaz akışkan için, sıkıştırılamaz akışkan için du bölü dx artı dv bölü dy artı dv bölü dz eşittir sıfır şeklinde ifade edebiliyoruz arkadaşlar. Şu bağıntımızı renkli kalemle çizeyim isterseniz. Ee, şu bağıntıyı, bu en genel halde aslında enerji denklemimiz. Ee, bu bağıntıyı dt bölü dx artı u dt bölü dx artı v, pardon burası t olacak zaman, özür dilerim, dt bölü dy ve dt bölü dz eşittir eşittir ee, A diyelim. A. Aslında bunu alfa ile de gösterebilirim. D kare t bölü dx kare artı d kare t bölü dy kare artı d kare t bölü dz kare şeklinde yazabiliriz. Bu ifade arkadaşlar akışkan içerisinde sıcaklık dağılımını tarif eden ısıl enerji denklemi. Isıl enerji denklemi ya da kısaca enerji denklemi diye tanımlıyoruz arkadaşlar. Burada sıcaklığın, yani denklemin sol tarafında zamana göre sıcaklığın toplamı aslında şey sıcaklığın toplam türevi aslında bu arkadaşlar. Sıcaklık neye bağımlı? Aslında sıcaklık burada yerin de bir fonksiyonu, zamanın da bir fonksiyonu olduğu durumda toplam türevden hareket edersek arkadaşlar dt bölü dt için şunu yazabiliriz biz. Dt bölü dt artı dt bölü dx, dx bölü dt, dt bölü dy. Burada biraz matematik bilgilerimizi kullanıyoruz. Dt bölü dz, mühendislik matematiği ya da yüksek matematik bilgilerimizi kullanıyoruz. Bunlar arkadaşlar yani dx bölü dt, dy bölü dt ve dz bölü dt terimleri, ifadeleri yolun zamana göre değişimi olduğu için bunlara biz ne diyoruz? Hız. Yani bu U hızı, V hızı ve W hızı. Dolayısıyla bu ifadeleri biz D sembolümüz vardı biliyorsunuz. Bunu kullanarak dt bölü dt eşittir U dt bölü dx artı V dt bölü dy artı W dt bölü dz şeklinde ifade edebiliyoruz arkadaşlar. Evet, burada e, şu ifade, yani U dt bölü dx, V dt bölü dy W D T bölü D Z ifadeleri e, biliyorsunuz e, şu şekilde de ifade edilebilir. D kare T, e, yani bu ifadeler arkadaşlar e, aslında sıcaklığın sıcaklığın e, hıza bağımlı olduğunu gösterir. E, mesela biz bir saç kurutma makinesinde e, hızı ne kadar artırırsak saçımız ne oluyor? O kadar erken kuruyor. Yani e, bu ifade bize sıcaklığın yerden yere de değiştiğini, noktadan noktaya da değiştiğini gösterir. Yani D kare T e, şeklinde yazarsak bu ifadede bize kısaca şunu gösterdiğini yine matematik derslerimizden biliyoruz arkadaşlar. Bu durumda bu denklem, yani şurada çıkarttığımız denklem ne hale dönüşüyor? Bakalım, çok küçük bir duruma dönüşecek. D T eksi A D kare T bölü pardon D kare T eşittir sıfır şekline dönüşecek. Aslında bu modu bilirsek arkadaşlar, bu modu bilirsek biz denklemimizi çok daha rahat bir şekilde ifade edebiliriz arkadaşlar. Burada bu ifadeyi biz elde ederken arkadaşlar viskoz kuvvetlere değinmedik. Bu ifadeyi elde ederken hacim elemanı içerisindeki net viskoz iş nedeniyle oluşan viskoz enerjiyi sıfır, sıfır aldık. Yani bu ne demek? Bu şu demek: mü du bölü dy'nin karesi dx dy terimini biz burada sıfır e, kabul etmiş olduk arkadaşlar. Eğer çok yüksek hızlarda bu önem e, kazanabilir. Düşük hızlarda e, çok bir anlamı yok. Eğer bu terimi de dikkate alacak olursak bu durumda bu durumda ifademizi şu hale getiririz. Biraz tekrar olacak ama dt bölü dt artı u dt bölü dx ve dt bölü dy w dt bölü dz eşittir a d kare t bölü dx kare artı d kare t bölü dy kare artı d kare t bölü dz kare. Burada biliyorsunuz A K bölü rho C P, yani ısıl difüzyon katsayısı artı artı yüksek hızlar için mü rho C P du bölü dy'nin karesi şeklinde ifade edilebiliyor yüksek hızlar için arkadaşlar. Evet, enerji denklemimizi bu şekilde e, çıkarmış olduk arkadaşlar. Bunun farklı modları olabilir. Mesela zamana bağlı değilse işte dt bölü dt terimi sıfıra gider. E, iki boyutluysa e, W sıfıra gider. Viskoz yok, ifademiz dikkate alınmıyorsa yine bu terim sıfıra gider vesaire. E, neticede basitleştirilmiş enerji denklemimiz du bölü dx ve dt bölü dy eşittir alfa d kare t bölü dy kare şeklinde olur arkadaşlar. Evet, enerji denklemimizi de bu şekilde çıkarmış olduk bu iki videoda. Ee, kanalıma abone olursanız arkadaşlar, e, bundan sonraki anlatacağım konularda da e, hızlı bir şekilde atacağım videolara ulaşmış olursunuz. Hepinize başarılı, güzel ve sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.